Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü tabloyu paylaştı ama tabloyu paylaşırken iki hafta sonrası için de flash bir uyarı yaptı. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza şimdiden abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü son tabloya baktığımızda maalesef çok ciddi ve büyük artışlar yaşandı. üç yüz iki bin sekiz yüz altmış dokuz kişiye bugün test yapıldı. Evet, bugün üç yüz binin üzerinde test yapıldı. Ama bu test sayısı çok da yüksek bir fark içermiyor. Çünkü baktığımızda normalde de iki yüz seksen beş bin, iki yüz doksan binlerde test yapılıyordu. Bugün ise üç yüz iki bin, yani on bin, on beş bin civarında fazla bir test yapıldı. Bu da zaten, e, çok yüksek bir şeyi ifade etmez. Yani çok yüksek bir vaka sayısını ifade etmez. Baktığımızda yirmi üç bin dokuz yüz kırk altı kişi vaka tanısı konuldu ve iki yüz doksan kişiden üzen haber gelirken on beş bin yüz altmış dört kişi ise bugün itibariyle iyileşti. Ama baktığımızda üzen kişiden, e, üzen kişi sayısı maalesef iki yüz doksanlara kadar yükselerek çok ciddi bir artış yaşandı. Ve dün iki yüz doksan yedi bin yüz altmış yedi kişiye test yapıldı. Evet, dün gördüğünüz gibi iki yüz doksan yedi bin yapıldı. Bugün ise üç yüz iki bin, yani yaklaşık beş bin test farkı var. Ama dün yirmi bir bin sekiz yüz doksan üç vaka çıkarken bugün yirmi üç bin dokuz yüz kırk altı vaka çıktı. Yani vaka sayısı yaklaşık bir günde iki bin üç bin civarlarında bir artış gösterdi ve bir günde gösterdi bu artışı maalesef. Dün iki yüz elli iki kişiden üzerine haber gelirken bugün iki yüz doksan kişiye yükseldi. Dün on dört bin yüz altı kişi iyileşirken bugün on beş bin yüz altmış dört kişi iyileşti. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.